Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kutu açılımı yapacağım. Gördüğünüz gibi iki tane kutum var. Şimdi kutu açılımına başlayalım. Ama ilk önce bir çin yapalım. Çin yaptıktan sonra arkadaşlar zambi yapıyoruz konumumuzu. En altı gerek. Zambi şöyle. Bu zambi. Bakın ben bunu yaptığım için yeşil yanıyor. Şimdi şöyle tıkladım. Ondan sonra buna tıklıyorsunuz. Tıkladık. Tıkladıktan sonra geliyorsunuz buraya. Lan diye yazıyorsunuz. Şimdi ilk önce büyük. 1 2 3 4 tıkladık. 31'ine geliyor. Penny ya. Arkadaşlar taktik işe yarıyor. Aa, mega mega. Mega kutu. 1 2 3 4 5 6 tıkladık. 5 yazı zaten biliyorum abi. Penny'e verdi ya. Ondan sonra ben bu hesabı bir de Morting'e Strada çıkarttım videoda. Zaten bu hesabı arkadaşlar hiçbir şey çıkmadığı için Morting'den Strada çıktı. Görüyorsunuz. Birazcık bununla da maç atalım. Şu Çin'i bir değiştir. Biz Türk'üz kardeşim. Şimdi birazcık maç atacağım. Savaş topunda. Savaş topu. Ben bu savaş topunu çok seviyorum. 4-5 binde maç atalım birazcık. Pom pom pırt. Arkadaşlar ben videoda değilken yalnız bayağı coşmuştum. Dynamite'la var ya 50.310 hasar vurdum. Bir de 8'den fazla düşman kestim. Görseydiniz var ya, videoda olsaydım çok fena olur. Gel pom pom trrr, pom pom.
Ben bunu çok seviyorum, bu karakteri. Hop kaç kaç. Kanka pas pas pas. Pas yolla. Pas. Lan pas. Pas yapsana lan lan. Pas niye yapmadın? Pas yapsaydın atmıştık. Pas. Şöyle ultimi atayım. Sıkıştılar. Bum pum. Hayır. Ben de sıkıştım oraya. Haydi koşun beyler. Aha geçmiş olsun. Baley. Baley kanka. Geliyorum üstüne doğru. Oo. Attılar. Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? Uy uy coştum coştum coştum. Kanki pas atsana. Oğlum illa sen mi atacaksın? Pas at. Oğlum pas atmadın. Pas atsaydım ben atmıştım ne güzel. Bu böyle hiç pas atmıyor. Kendisi de atmak istiyor ama. Pom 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 pom. Oo. Hayır. Hayır hayır hayır. Doğduk. Şöyle. Hayır attım. İşte bu. Kim yıldız oyuncu? Bu yıldız oyuncu. Dört düşman. Bir tek oynaya basıyor. Bunun bir görevi de var. Bunun görevini de bu. Bu videodayken tamamlarsam bir tane daha büyük kutu açıyorum. Bir şey vereceğini düşünmüyorum. Aldım topu, ben kaçıyorum beyler. Lan lan topumu niye aldınız? O ben aldım. Şöyle. Kaçıyorum. Taret Reis'e bak, Taret Reis. Manyak Pemo. Lan lan. What? Abi Brock manyak mısın? Attım. Bir adı bir gittim. Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? Bakın şimdi. Ultisini boşa kullandı lan. Eli çarptı herhalde. Neyse yendik bu maçta. Bu arada bir gidiyoruz. En azından kupa kasıyoruz.
Görevleri var ya, onun görevinde falan yapacağım arkadaşlar. Daha bir seviye ben buna basacağım güç puanlarını falan. Zaten benim Edgar'ım Max. Kral Koç Ömer'de. Ona Brawl Pass açtım ya arkadaşlar. Ona bastım tüm güç puanlarını. O maxlandı. Ondan sonra da Lou'ya bastım bir tanesinde. Abi Wi-Fi gitti. Abi kaç. Oho, nasıl uçtu. Gel lan. Ben şu topu bir alayım. Abi benim Wi-Fi gitti yine. Kafasını karıştırmam lazım onu. Abi şöyle de doğdu. İçimden geçip. Oy yaptım. Hayırdır oğlum? Pum pum pum. Oy oy. Abi içlerinden geçtim. Hepsini ben kestim. 3 düşman. Onların içlerinden hepsini ben kestiğim için 3 düşman diyor. Ama ben de gördüm. Mortingen Straße'nin güç antrenmanı. Hop pum ta ta ça ça ça. Vurduk. Dağdık. Ve de gidelim. Oo. Abi yalnız bizim takımdaki arkadaşlar da çok iyi oynuyor. Pum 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 pum. Hani abi bunun mermisi niye yavaş doluyor ya? Benim mermim. Ultisi olmasaydı yok etmiştim ama neyse yine de kazandık maçı. Bayağı da bir iyi gidiyoruz. Baksanıza düşman kesme görevimi. Az önce 9'du, 14 yaptık. Abi yine tekrar oynaya bastı. Ben de basıyorum. Arkadaşlar ben düşman kesme görevim var. Bana da bırakın. Abi sürekli noob kişiler geliyor he. Pum pum pum. Dun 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 dun. Şu. Lan lan gidemedim. Hayır. Öldük. En azından da kupa katıyoruz. Kupa katıyorum.
Abi bu çocuk pro çıktı yalnız. Pro çıktı. Diyeyim ben birileri. Selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm. Abi yalnız ben var ya coşuyorum. Ben bazen Dynamite'le coşuyorum. Bazen de Mortingen'le. Videoda çıkarttım bir de bunu biliyorsunuz. Zaten o. Dan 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 ama şey yoktu galiba o yüzden. Hayır. Ağzımızı açtık gittik. Abi bu çocuk pro. Kaç düşman? İki düşman yine. Hep tekrar oynaya basacaklar lan harbi. Coştu lan bunlar. Coştuk biz. Acaba kaç kupa kasacağız bilmiyorum ki. Pom pom pom. Ama bir gol attığımız zaman coşacağız. Bir gol atalım bakalım bir. Haydi atsın haydi. Hayır, topu aldım. Hayır abi. Abi kaleye gidiyorum, onlar çıkıyor her taraftan. 7 canı var. Oha 7 canı vardı. Erdo. Pom pom pom. Hayır hayır. Uy. Sonra da kestim. Bunu da kesmem lazım. Hop selam aleyküm. Abi kerimi çalıp durmayın. Kerimi çalıp duruyorlar abi. Haydi at lan at. Oldum abi. Martef. Abi bu ne abi? 1 milyon hasar mı vuracaksınız? Abi. Rosa nasıl o kadar uzaktan vurabiliyor anlamıyorum. Abi atma. Atamazlar inşallah amin. Abi atamazsınız. Atamazlar inşallah. Hayır hayır hayır. Oh, oh, oh my god. Oh. Oh my god. Oh my god, oh my god.
Abi ama hasarım görevim olsaydı şimdiden tamamlanmıştı bu maçta. Hayır hayır. Abi az kalsın geliyordu. Gel lan buraya. Hayırdır oğlum. Abi biraz bir bırakın da düşman keseyim abi. Gale %100 eminim yıldız oyuncu. Birazcık şöyle bir gideyim bari ileriye. Sonra bir tane dembacı atalım. Gale yıldız oyuncu. Kaç düşman? 2. 2 2 düşman gidiyoruz. Abi hepsini de biz kazanıyoruz arkadaşlar. Bu arada bir kutu açılımı yapayım dedim. Bu arada bir iyi gidiyoruz. Abi biz coşacağız. Bunlar arkadaşlık siteye atarım. Allah. Hayır. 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 Hayır abi. Atmayacağım. Lan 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 lan. Şöyle pis. Oo! Gale adamsın Gale. Abi Gale onu ittirdi, ben de gol attım. Abi oha. Oha abi. O neydi lan öyle? Arkadaşlar Allah'tan videodaydım. Bunu videoya atacağım ben. Arkadaşlar çok fenaydı o. Ha, pum pum. Ne yapıyor o neydi lan? Fenaydı. Gale ne yaptın sen Gale? Acaba kaç kupa alacağız? Şöyle. Tut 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 tut. Abi.
Ne yapıyorsun Ömer abi sen ya? Ne boğuşuyorsun?
Bir dakika.